Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Biz şimdi ünite tekrar videolarına başlıyoruz.
Evet.
Hocam normalde ilk kez izleyen arkadaşlara söyleyelim. Bizim konu anlatım videolarımız arkadaşlar oynatma listelerinde detaylı bir şekilde var. Bu ünite tekrarı yaptığımız videolar, daha detaylı bir çalışma isterseniz o videolarımıza gidebilirsiniz. Bir de hocam videolara başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Hocam kanalımızda genelde arkadaşlar yüzde otuz yüzde otuz beş izleyicimiz abone ama geri kalanı abone değil. İzliyorlar ama abone olmuyorlar. Eğer videolarımızı seviyorlarsa şu an videoyu durdurup abone olmalarını rica ediyoruz. Hocam ilk ünitemiz nedir?
İlk ünite friendship ünitesi.
Çok güzel bir ünite.
Evet, şimdi kelimelerle başlıyoruz yine. Ben sana bazı kelimeler soracağım. Bakalım hangilerini hatırlıyorsun.
Hayırlısı hocam.
Tamam, hadi. Accept.
Kabul etmek.
Evet, adventurous.
Maceracı mı?
Evet. Amusing.
İnanılmaz gibi bir şey mi?
Eğlenceli, keyifli.
Eğlenceli.
Apologize.
Özür dilemek.
Özür dilemek. Verb'ti değil mi? Attend.
Katılmak.
Katılmak. Awesome.
Yakışıklı mıydı?
Bu harika, müthiş.
Harika.
Hı hı. Backup.
Ee, yedek gibi mi?
Desteklemek. Birine arka çıkmak gibi.
Desteklemek. Evet.
Hani arkadaşını desteklemek. Bad tempered.
Bilmiyorum hocam. Kötü hava.
Sinirli.
Sinirli.
Sinirli, kızgın gibi.
Evet.
Call on.
Bilmiyorum hocam.
Uğramak, ziyaret etmek.
Ha, uğradım.
Aha, evet.
Kolon.
I will call on him tomorrow mesela. Yarın ona uğrayacağım. By caring, ilgili. Hı hı.
İlgilenmek. Evet.
İlgili, adjective.
İlgili.
Chit chat.
Böyle şey mi hocam? Boş muhabbet.
Evet, sohbet etmek.
Sohbet.
Aha, sohbet. Count on.
Saymak mı?
Güvenmek.
Güvenmek. Count on.
Güvenmek, evet. Decide.
Karar vermek.
Karar vermek. Determined.
Nedir hocam bu?
Kararlı.
Kararlı.
Hı hı. Discuss.
Tartışmak.
Tartışmak. Excuse.
Ee, bahane mi?
Bahane. Get on well with.
İyi geçinmek mi?
Evet, iyi geçinmek. Generous.
Cömert mi?
Cömert. Laid back.
Neydi hocam bu?
Rahat. Rahat insan.
Rahat.
Honest.
Dürüst.
Dürüst. Inform.
Bilgi değil bu. Neydi hocam?
Information bilgi. Inform de bilgi vermek, bilgilendirmek.
Bilgi vermek.
Evet, verb hali. Invitation.
Davet.
Davetiye. Ha, invite dersem davet etmek verb olur.
Davetiye. O davet etmek.
E, loyal.
Sadakat.
Sadık.
Sadık bu doğru.
Hı hı.
Evet.
Opportunity.
Fırsat.
Fırsat. Reason.
Sebep.
Sebep. Receiver.
Alıcı.
Alıcı. Refuse.
Neydi hocam bu?
Reddetmek.
Reddetmek.
Hı hı.
Refuse.
Romance.
Ee, romantik mi?
Evet. E, science fiction.
Bilim kurgu.
Evet ya da sci-fi iki türlü de söyleniyor.
Sci-fi.
Self-centered.
E, bencillik mi?
Bencil, ben merkezli kişi.
Ben mi? Evet.
Sender, gönderen.
Neydi hocam bu? Gönderen.
Receiver, alan kişi. Sender da gönderen kişi. Sneaky, sinsi.
E, kurnaz. Sinsi.
Heh, sinsi. Stubborn,
Stubborn neydi hocam? İnatçı. Ben, ha inatçı evet.
inatçı. İnatçı, güzel. Tactful, yok.
Taktikçi. Tak.
<laughs> Nazik, kibar.
Nazik.
Hı hı.
Tactful.
Thriller.
Bilmiyorum hocam.
Heyecan, gerilim, film türü.
Ha evet.
Trust.
Güvenmek.
Evet. Understanding.
Anlayışlı mı?
Anlayışlı. Unreliable.
İnanılmaz.
Yok, güvenilmez.
Güvenilmez.
Unreliable. Vacation.
Tatil mi?
Tatil. Güzel. Şimdi ben sana burada bazı açıklamaları okuyacağım. Sen de bu hangi kelimeye refer ediyor onu bulacaksın. Şimdi kelimelerimiz nelermiş?
Bulayım hocam.
Generous, bad-tempered, sinirli, huysuz, sneaky, understanding, evet, supportive, evet, jealous, tactful, kibar, nazik, amusing, keyifli, eğlenceli.
Cömert. E, sinirli. Sinsi. Anlayışlı. Destekleyici. Kıskanç. Neydi? Kibar. Eğlenceli.
Aynen. Şimdi mesela doing things in a secret and unfair way.
Hocam Ozan sneaky bu.
Değil mi?
Böyle gizli gizli bir şeyler yapıyor diyor.
Hı hı, evet.
Unfair way ne demek?
Unfair dedi. Fair ne demek? Adil demek.
Adil olmayan, aynen.
Unfair de evet yani. Etik olmayan şekilde yapıyor. Helpful and being ready to give encouragement other people.
Yardımsever hocam bu şey e, supportive.
Evet, supportive, destekliyor değil mi insanları?
Evet, destekleyici.
Being careful not to upset other people.
E, hocam bu da tactful, kibar bir insanın yapacağı şeyler.
Güzel değil mi? Diğerlerini böyle üzmemeye çalışıyor.
Evet.
Peki giving people a lot of money, presents.
O ne güzel arkadaş. Generous hocam.
Generous, cömert bir arkadaş.
Para veriyor.
Evet. Feeling unhappy with the things that other people have.
Diyor hocam. Bu çok düşünceli bir insan olması lazım. Ha yok ya da jealous hocam.
Jealous değil mi?
Jealous.
Evet, diğerlerinin sahip olduğu şeyler için kendi evet kıskanıyor.
Kıskanıyor. Kötü hissediyor.
Evet. E, making people enjoy.
Hocam bu işte amusing sekiz.
Güzel, eğlenceli. Caring.
Caring ise hocam bu tact değil.
Böyle yok, onu kullandık.
Onu kullan. Understanding.
Understanding değil mi? Güzel. Getting angry easily.
Bad tempered hocam.
Evet, sinirli, aksi, huysuz.
Evet.
Evet, güzel, harika. Şimdi burada da doğru olan kelimeyi seçeceksin.
Seçelim hocam.
Tamam. Don't be so stubborn or shy. You never accept my ideas.
Hocam stubborn'ı seçiyorum çünkü onu işledik.
Güzel. <laughs> E shy ne demek? Shy da utangaç değil mi?
Utangaç.
Bu kadar inatçı olma. Hani benim fikirlerimi hiç kabul etmiyorsun diyor.
Evet diyor.
My parents are really caring or funny. They are always ready to help me.
Hocam tabii ki de caring. Aile sürekli onunla ilgileniyormuş.
Değil mi? Evet, o zaman caring olur. John is very arrogant or honest. He always tells Kibirli.
Hocam arrogant ne demek? Kibirli diyor ama aslında ne diyecek? Honest diyecek hocam.
Honest diyecek.
Çünkü asla hep doğrular söylüyormuş.
Hep doğruları söylüyormuş. Güzel. Being fair or mean is a personal trait of my best friend.
Hocam fair bence adaletli diyor arkadaşım.
Değil mi? En iyi arkadaşımın özelliğinden bir tanesi. Susan is a determined or loyal girl. When she decides on something, she does it.
Loyal girl.
Bir şeye karar verdi mi onu yapar.
Yapar.
Sa determined der miyim?
Determined, kararlı bir insan.
Kararlı değil mi? Hı hı. Loyal, sadık. I think Larry is very aggressive or laid back. I mean, he is always ready to argue.
O zaman agresif hocam.
Değil mi? Hep böyle bir tar hazır bir haldeyse.
Yani her zaman tartışmaya hazır.
Bill is interested in only himself.
Sadece kendisiyle ilgileniyor.
Evet. He is so chit-chat or self-centered.
Self. Tabii ki de hocam.
Self-centered, güzel. My cousin is an unreliable or adventurous girl. She travels all around the world.
Tabii ki de Adventures Girl hocam.
Değil mi? Maceracı bir arkadaşmış.
Geziyor.
Güzel, harika. Şimdi bu ünitede geçen kalıplar var. Bazı kalıplar. Ne buna? Accepting, refusing var. Yani kabul ettiğimiz ve reddettiğimiz, apologize, özür dilediğimiz veya excuse, bahane bildirdiğimiz bazı kalıplar var. Şimdi bunlara bakacağız bir de burada.
Bakalım hocam.
Mesela birine bir şey teklif ederken would you like kalıbını ben kullanırım. Would you like to eat pasta derim, değil mi? İster misin?
Makarna
Hı. Yani cevap olarak ne dersin? Yes please. İsterim veya no thanks, I am full. Hayır teşekkürler, tokum gibi cevaplar verebilirim.
asla demeyiz öyle bir şey. Yes please deriz.
<laughs> Yes please, lütfen. Peki başka yine karşı tarafa sorarken what are you doing today gibi, hani are you busy today, hani ona bir teklif sunmadan önce böyle bir yokluyorsun.
Aynen. Önce bir yokluyoruz hocam.
Ondan sonra dersin ki would you like to go to concert with me? Benimle gelir misin?
Benimle konsere gitmek ister misin?
Yine would you like to kalıbını kullanıyorum. Veya what about ya da how about eating out tonight?
Dışarıda yemeğe ne diyorsun?
Ne dersin? Evet, yine bu kalıpları da kullanırım. What about, how about ama bunlardan sonra verb ing gelince buna dikkat ediyorum. Tamam. Shall we drink tea at the cafe? Yine shall kalıbını kullanıyorum. Shall we drink tea? Burada yine verb one kullanılır. İçelim mi? Ne dersin gibi.
Çay içelim mi diyor.
Hı hı. Ya da let's kalıbı. Let's meet after work. İşten sonra buluşalım.
Aynen buluşalım diyor hocam.
Ne dersin? Buluşalım. Let's'ten sonra verb one gelir yine. Bunlara dikkat ediyorum.
Hocam yeter ki buluşmak istesin insan.
Hı.
Bunların hepsini kullanabiliyoruz.
Evet. <laughs> Hepsi olur, seç beğen.
Evet.
Evet, şimdi cevap, bunu ben kabul edeceğim. Nasıl kabul ediyorum? That would be great derim. That would be awesome derim. Harika, müthiş. Bana uyar. This idea sounds fun. Yine bu kalıbı kullanabilirim. Sounds awesome derim. Yeah, why not? Neden olmasın? Bu da bir olumlu. Orada bir accept var. Yes, I would love to. Evet, isterim derim. I don't want to miss this chance.
Ha, bu şansı kaçırmak istemiyorum diyor.
Kaçırmak istemem. Burada da bir accept var.
Yani çay içmek ister misin dediğimde bunu söylemez herhalde hocam.
<laughs> O kadar büyük, nasıl, ne kadar beklemiş ki.
<laughs> Evet. Bu, bu şansı kaçırmak istemiyor.
<laughs> Evet, ya da I can't refuse it.
Bunu reddedemiyor hocam.
Reddedemem. Yani burada yine kabul ediyorum. Bu iki şeye dikkat edelim. Testlerle çıkar. Biraz böyle kafa karıştırıcı gibi oluyor bunlar. Yeah, sure. Thanks for inviting me. Elbette teşekkür ediyorum davetin içinde. Ya da all right derim.
Tamam. Düm, dümdüz bir insansam all right der, geçer giderim.
Bunlar da kabul. All right, all right da, e, geç orada. Peki nasıl refuse ediyorum? I am sorry but I can't.
Ha, üzgünüm ama yapamam.
Üzgünüm yapamam. I would like to but I am busy. İsterdim ama meşgulüm.
İsterdim. Meşgulüm.
I am sorry but I can't because I have to do my homework. Burada da bak bir excuse bildiriyor.
Ev ödevlerim. Excuse.
Evet, isterdim ama işte ödevim var, ödevimi yapacağım gibi bahane.
Bahane hocam işte.
Evet. Şimdi bir de bu ünitede geçen bir gramer konusu da be going to, yani e, gelecek zaman. Nasıl kullanacağım bunu da? Mesela Bob is going to invite his friends to the concert. Bob arkadaşlarını edecek.
Edecekmiş hocam.
Evet.
Davet edecek.
Evet, be going to'dan sonra verb ing geliyor. Orada be going to be'yi ben nasıl açıyorum? Özneye göre am is are kullanıyorum. Buna dikkat. Mesela they are going to invite diyeceğim, değil mi? Ya da öyle olunca.
Evet.
I am going to invite my friends gibi.
Olumsuz yaparken de tabii ki ne olacak orada? Bob isn't going to his friends. Arkadaşlarını davet etmeyecek.
Etmeyecek.
Soru yaparken de am is are başa geliyor. Is Bob going to invite his friends derim. Edecek mi?
Ee, biz de diyeceğiz ki no, Bob isn't going to invite his friends to this concert.
Evet. No, he isn't veya da yes, he is.
Ya o kadar der geçer geçeriz.
Evet e, diyebiliriz. Var mı sorun?
Hocam yok.
Yoksa o zaman harika. Şimdi burada yine bir alıştırma hazırladık burada da.
Tabii ki de hocam.
Boşlukları yine uygun şekilde doldurmanı istiyorum. Parantezde fiil veriliyor. Fiil hangi şekilde kullanılacak?
Hayırlısı.
Hadi bakalım.
Hocam diyor ki why don't you go to the theater on Saturday with us?
Aynen go. Yani burada ne bir offer var yine, değil mi? Offer cümlesi.
Hocam yine gelecekte ama bir şey.
Yok. Ne diyor burada?
Sana Saturday diyor.
Hani burada yine karşı tarafa bir teklif sunuyor, değil mi? Sen niye gelmiyorsun?
Ne diyeceğim hocam?
Hani sen de gelsene.
Come diyeceğim.
Why don't you go? Doğru. Why don't you go?
Go. Ha sen onu kullanacağım. Direkt dümdüz go'yu kullanacağım hocam.
Ha evet. Tabii. Evet. Don't'tan sonra verb var ya.
Evet hocam.
Zaten why don't you go?
Ondan sonra how about eat out at a restaurant tonight? Hocam eating diyeceğiz.
Güzel. About'tan sonra verb ing. How about eating? Yiyelim mi?
Hocam ondan sonra would you like to have something to drink with me after work today? Have diyeceğiz, geçeceğiz hocam.
Would you like to have? Bak söylerken to dedin.
Evet. Ama yazarken demedim hocam.
<laughs> Buna dikkat. Would you like to? Evet. Have.
Hocam let's visit my grandparents and have a lunch with them. Hocam let's visit.
Let's.
Düz.
Evet. Let's'ten sonra verb one yine.
Evet hocam.
Peki.
What about going to the shopping mall olacak.
Güzel. Yine verb ing. About var.
Hocam shall we join the tournament at the to, join olacak hocam.
Evet. Shall we join?
How about watching watch the play on Sunday?
How about watching?
Watch mu olacak?
About'tan sonra verb ing.
Watching. Evet hocam.
Hı.
Why don't you attend the family? Hocam direkt attend olacak.
Attend. Evet. Why don't you attend? Verb one gelir.
Would you like to come to the match with me diyor hocam. Come olacak.
Would you like to come?
Come. Ha to, ol, to come olacak.
To come. To'yu unutmuyorum. Would you like to kalıbı. Aha.
Shall we going hocam?
Shall'den sonra verb go.
Shall we go olacak. Evet, on a picnic on Sunday morning.
Evet. Shall we go? Let's go. Why don't you go? Would you like to go? How about going? What about going? Tamam.
Tamam.
Fiilleri böyle çekimliyoruz. Bunların hepsi offer. Yani karşı tarafa şunu yapalım mı, bunu yapalım mı, ne dersin gibi teklifler.
Teklif.
Artık burada kabul etmek veya reddetmek karşı tarafa kalıyor.
Karşı tarafa kalmış.
Şimdi sorun var mı?
Yok hocam.
Yoksa geçiyorum. Şimdi diğer alıştırmamız da bu tarz şeyler testlerde çok çıkıyor. Şimdi burada bir davetiye var. Bunu okuyacağız önce. Sonra da bununla ilgili sorular soracağım sana.
Olur hocam.
Hazır mısın? Şimdi, Dear Jeremy, the Music Club is organizing a music festival on Saturday afternoon, sixteenth of May. It's between three p m and five p m. It's in the school garden. Would you like to join it? Some local bands will perform live music. I think it will be awesome. Hope you can come. Cheers, Peter.
Gelir kesin hocam.
Gelir mi? Peki şimdi burada event.
Hocam event neymiş?
Ne?
Müzik festivali hocam.
Music Festival. Güzel. Sender kim?
Peter hocam.
Sender ne demekti?
Hocam gönderen Peter, aşağıda görüyoruz.
Güzel. Gönderen Peter. Harika.
Peter.
Receiver?
Hocam Dear Jeremy dediyse Jeremy.
Evet. Alıcı kişi de Jeremy. Güzel. Yukarıda ismi yazan. Bu sender ve receiver olayı genelde karışır. Testlerde de karışır.
Karışır mı hocam?
Evet. Bunlara dikkat edelim. Birisi gönderen, diğeri alıcı. E, altta ismi yazan gönderen oluyor.
Gönderici.
Evet. Date.
Hocam date de belli. on altı Mayıs'ta hocam üç ile beş arasındaymış.
Neymiş? Evet. Aa, o time'a giriyor. Şimdi date, tarih.
Ha doğru, evet.
Tarihi on altı Mayıs. Bu var. Place dersem
Hocam okulun bahçesindeymiş. School Garden.
School Garden. Time'da üç ile beş arası.
üç ile beş arası hocam.
Harika. Güzel. Geçtim. Şimdi burada da cümleleri be going to future'la yapmanı istiyorum.
Hayırlısı hocam.
Hadi bakalım.
Ne diyeceğim hocam? Mesela David watch movie with...
Nasıl yapıyorduk? Be going to çekimleyeceğim. Şimdi David is alır değil mi am is are'dan?
Evet, is alır.
Is going to watch movie with family.
Movie with family. Hocam Sarah is meeting with friends.
Hı hı. Evet. Going to nerede?
Ha, Sarah is going to meet with her friends.
With her friends. Güzel.
They are going to listen to the concert.
Going to listen. Güzel.
Uh, they are have exam hocam. Have, ha, they are going to, ama going to mu hocam burada da?
Going to nerede? Evet. Hepsi going to ile yapılacak.
Tamam, hepsi going to hocam.
Aha.
They are going to have exam.
Have an exam. Evet. Şimdi sınava girecekler gibi çevirebiliriz. Tamam mı? Bir going to'dan sonra bu bir takı.
Evet.
Going to'dan sonra verb one geliyor. Yapacak, ecek, acak takısı. Güzel. Geçiyorum. Şimdi geldik test sorularına. Birkaç tane test sorusu koydum.
Evet hocam.
Bunlara da bakalım. Hadi birincisi. Which of the following completes the conversation? Hangisi tamamlar diyor. Bakalım ne demiş. Nancy and I are going to the book fair on Sunday. Would you like to join us?
Hocam Nancy ile gidecekler kitap fuarına.
Fuarına gelmek ister misin?
Gelir misin diyor.
Bir şey demiş. I would like to buy some books too.
Ha, o da gelecek.
Kitap da almak isterim gibi bir şeyler söylüyor.
Ya da diyor ki kitap da almak isterim, para vereyim siz gidin alın falan da olabilir ama burada değil öyle.
<laughs> Olabilir. Bakalım ne demiş. I don't have any time on Sunday.
Zamanım asla olmuyor diyor. Yok diyor zamanım.
Hı hı, bu olur mu?
Bu olmaz hocam.
Değil mi? Yani zamanım yok, kitap da almak istiyorum, olmaz. I don't want to miss this chance.
Bu olur.
Hani bu şansı kaçırmak istemem. Hani kitap da almak istiyorum zaten.
İstemem.
Peki C'de bakayım ben yine. I would love to but I can't.
İsterim ama gelemem, yapamam.
Gelemem bunu. I would inform you about the details.
Ha, detayları bildireceğim diyor. Yani böyle bir davete böyle cevap vermezsin hocam.
Verilmez değil mi? Dolayısıyla cevabım Bursa. Güzel. Diğer soruya geçiyorum. According to the information above, who refuses Linda's invitation?
Kim reddediyor?
Hangisi? Evet, Linda'nın davetini reddediyor diyor. Bakalım Sarah ne demiş? Sure, that sounds fun.
Gelecek hocam.
Değil mi? Bayağı güzel. Yeah, that would be great.
Peter da sevmiş hocam.
Peter da geliyor.
Peter da sevmiş.
Peki Molly ne diyor? Sorry, but I have a plan with my family.
Ha, ailesiyle planı varmış hocam.
Ailemle planım var diyor. Peki Jason ne demiş? I am busy but I can't refuse it.
Ya ben meşgulüm ama reddedemem diyor. Jason adamsın.
O zaman hocam Molly gelemiyor bize.
Molly, yani cevabım Bursa burada da. Peki son sorumuz. Which of the following questions doesn't have an answer in the invitation above? Hangisiyle ilgili?
Bilgi yok mu hocam?
Evet, bilgi yok. Bakalım. Bob is turning fourteen. Uh, date var burada. twelfth of September. Time two p m, five p m. Place Ramsey's Cafe. P C. Bring C Ds with you. Bir, yani not düşmüş oraya.
P C ne hocam?
Kısa not.
Ha, ha evet.
Aha. E, gelirken yanınıza C D'leri getirin diyor. What is the event dersem.
Hocam event'i anlamadım ben.
Bob is turning fourteen dedi, doğum günü partisi.
Ha, turn, okey hocam.
Evet, on dört yaşına giriyor gibi.
on dörde giriyor.
Ha, ha, bu bir doğum günü partisi.
Evet.
Bu, bunun cevabı var.
Zaten happy birthday diyor hocam yukarıda.
Evet, evet. Peki, who accept the invitation?
Onu bilemeyiz.
Bunu bilemeyiz zaten. Bunun cevabı yok. C'ye bakıyorum. When does the party start?
Biliriz. Time var hocam.
Time'ı vermiş değil mi? Güzel. Where is the party?
Ramses Cafe hocam.
Kafede olacak. Güzel. Dolayısıyla cevabı Bursa.
Evet hocam.
Evet.
Hocam bitti mi?
Bitti.
Peki hocam biz bir sonraki videoda diğer üniteyi mi işleyeceğiz?
Evet, ünite iki konu tekrar yapacağım.
Konu tekrarı yapacağız arkadaşlar. Eğer videoyu sevdiyseniz şu an videoyu durdurup abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve de hocam bu konuyla ilgili varsa akıllarında herhangi takılan soru işareti olan varsa arkadaşlar bize yorumlara yazın.
Evet.
Bekliyoruz onları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.